Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda kuru kontak nedir sizlere bunu göstereceğiz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi solda iki tane rölemiz mevcuttur. Rölemizin en soldaki 24 volt DC bobini mevcuttur. Sağdakinde ise 220 volt bobini mevcuttur. Kontaktörümüz ise Schneider marka 220 volt bobinli kontaktörümüzdür. Kontaktörlerin üzerinde güç kontakları ya da kumanda kontakları mevcuttur. Güç kontakları L1, L2, L3 kısımları giriş, T1, T2, T3 kısımları ise çıkıştır. Kumanda kontaklarında ise NO ve NC kontakları mevcuttur. Ve kontaktörlerin üzerinde 13, 14 nolu uçlar NO yani açık kontak, 21 ve 22 nolu uçlarımız ise NC yani kapalı kontaktır. Rölelerde ise A1 ve A2'ler bobin uçları, rölelerin kom uçları mevcut, NO ve NC uçları mevcut. Genellikle bu tarz rölelerde ve diğer türlü bunun yarısı olan iki kontaklar ve tek kontaklı olan slim rölelerde ise kom uçları ve NO, NC kontakları mevcuttur. Şu şekilde yine aynı şekilde 13, 14 gibi rakamlar yazmaktadır. Misal şöyle baktığımız zaman bizim şu alt kısım röle tabanları değişebiliyor. Şu alt kısım burası kom ucu. Burası ise NC kontağı, burası ise NO kontağı. 12 nolu ucumuz kom ucu, 8 nolu ucumuz kapalı kontak, 4 nolu ucumuz ise NC kontaktır. Aynısı zaten burada ön tarafında yazmaktadır. Bunda ise bakın NO kontak kısmı, NC kontak kısmı. Kom ise şu alt kısmıdır. Tabanlarda marka ve modele göre değişmektedir. Şimdi sizlere kuru kontak nedir bunu anlatalım. Kuru kontak elektriksiz kontak olarak da bilinebilir. Yani bizim şuradaki kom ucu NO ve NC uçları bir kontaktır. Ya da bizim buradaki L1 ile T1 ucu enerji verdiğimiz zaman kontaktörümüz çekiyorsa L1'e vermiş olduğumuz gerilimini T2'den alıyoruz. Yani burası bir kontaktır. Enerji olmadığı zaman kuru kontak, enerji olduğu zaman ise normal kontaklardan enerji geçmektedir. Gücün doğrudan anahtardan sağlanmadığı, bunun yerine her zaman başka bir kaynaktan beslendiği bir kontak olarak tanımlanır. Kontaklarda enerji bulunmadığı için kuru kontak, pasif kontak olarak da bilinir. Yani dediğim gibi bizim sistemlerimizde şu an enerji yok. Biz kontaktörün ya da rölelerin A1 ve A2'lerin gerilim uygulandığında röle çeker, kontaktör çeker. Bizim kom ucuna ölçü aletinin bir probunu bağladığımız zaman NO'ya da probumuzu bağladığımızda röle çektiğinden dolayı kontağını kapatacak kısa devre göreceğiz.
Bizim bobinimize enerji gelmediği zaman A1 ve A2 enerji vermediğimizde ise kom ucu ile NC kontağı arası ölçtüğümüzde kısa devre olarak göreceğiz. Yani normalde kapalı kontaklarda röle ya da kontaktör çekmiyorsa enerji görürüz. Röle ya da kontaktör çekiyor ise kapalı kontak kontağı açacak ve kısa devreyi görmeyeceğiz. Aynı şekilde kontaktör için de geçerlidir. Açık kontakta ise röle çekmiyor ise biz kısa devre görmüyoruz. Eğer röle çekiyorsa açık kontakta kontağını kapatacak ve biz kısa devre olmacı göreceğiz. Bir kontaktörün, bir rölenin kontakları da kuru kontaktır. Az önce bahsettiğim gibi. Ancak bunlara ana ve yardımcı kontak isimleri verilmiştir. A rölesinin enversör kontak kuru kontaktır. Bu kontağa faz verilip bir kontaktör ya da rölenin çektirilmesi sağlanabildiği gibi elektronik bir devrede iletimin sağlanıp uyarı vermesi için de kullanılabilir. Düşük gerilimle bir lamba yakılıp devreye girdiği bilgisi verilebilir. Biz normalde kumanda devrelerinde güç kontaklarını yüksek akım çeken resistans, fan, motor gibi cihazları güç kontakları üzerinden besleyebiliyoruz. İster bir fazlı, ister üç fazlı olarak besleme yapabiliyoruz. Kumanda devrelerinde sinyali, yani bir sistemin çalıştığını, bir sistemin çalışmadığını, hataya geçtiğini ya da sahadaki sensörlerin anahtarları röleler üzerinden PLC'ye aktarmak amacıyla da bu şekilde kullanabiliriz. Kontaktörün NO ve NC kontakları ise kontaktör çekiyor ya da kontaktör çekmiyor. Yani amacımız bir sistem çalışıyor ya da bir sistem duruyor olarak bağlanabiliyor. Şimdi ölçü aletimizi buradan kontak ölçerek sizlere mantığını göstereyim. Kumanda sigortasından bir tane kablo çıkarıyorum. Şu iki tane kumanda sigortamızı bir tanesini kontaktöre, bir tanesi rölenin A1 uçlarına bağlayacağız. Buradaki sigortadan çıkıyoruz. Kontaktörümüzün A1 ucuna bağlıyoruz. Kontaktörün A1 ucuna bağlıyoruz. Kontaktörün A2 ucuna ise mavi kablomuzu bağlayarak nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Burada görmüş olduğunuz mavi klemensimiz bizim nötr dağıtım klemensidir. Biz kontaktörün A2'sinden açtığımız kablomuzu ise buradaki nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Diğer kumanda sigortamızdan bir tane kablo çıkartıyorum. Çıkardığımız bu kablo ise rölenin A1 ucuna bağlıyoruz. Buradaki rölemiz 220 volt AC'dir bobini. Bu yüzden A1 ucuna bir sigortadan gelen kablomuzu bağlıyoruz.
A2 ucuna ise mavi kablomuzu bağlıyoruz. Bunu yine nötr dağıtım klemensine bağlantısını gerçekleştireceğiz. Mavi kablomuzu bağlıyoruz ve bunu nötr dağıtım klemensine götürüyoruz. Rölenin A2'sinden gelen kablomuzu ise nötr dağıtım klemensine bağlıyoruz. Bağlantımız bittiğimize göre şimdi röle ve kontaktörün kontaklarını ölçelim. Ölçü aletimizi ister omaj konumuna ister buzzer konumuna alabilirsiniz. Buzzer konumu iki probe birbirine değdiğiniz zaman bu şekilde ses çıkaran ucudur. Omaj konumu ise bir kısa devre ölçüm konumudur. Şurada ise probları birbirine değdiğiniz zaman direnci neyse bizim ölçü aletimizin buradaki değeri göstermektedir. Bizim şu an 0.2 ohm gibi bir değer göstermektedir. Omaj kelimesine takılmayın. Genelde elektrikçiler omaj der ama normalde ohm'dur. Bunu da size dipnot olarak söylemek istiyorum. Çünkü bazen yorumlarda omaj değildir diye yorum geliyor. Buzzer'ı alıyorum ki sizler de görün diye. Rölenin burası kom ucu yani ortak ucumuzdur. Burası NO açık kontak. Burası ise NC kapalı kontaktır. Bizim rölemiz çekmiyor ise kom ucuna probumuzun bir tanesini değdiriyoruz. Daha sonra NO'ya değdirdiğimiz zaman röle çekmediğinden dolayı açık kontak açık olacağı için metal metal yani metal plakalar birbirine değmediğinden dolayı bizim bu sesi çıkarmayacaktır. Buradaki ise NC kontak yani kapalı kontak. Metal metale şu an değiyor. Değdiğinden dolayı röle çekmediğinden dolayı bizim burada ile kom ucu arasında buzzer'ımız ötecektir. Röle çektiği zaman ise buradaki kontağı açacak. Yani biz probumuzu kom ucuna değdirdik. Buradan da kapalı kontağa değdirdik. Röle çektiğinden dolayı kontağı açacak ve kısa devreyi görmeyeceğiz. Şimdi ise ölçümünü gerçekleştirelim. Kom ucuna temas ediyoruz. Şu an NO kontağını değdiriyoruz. Rölemize enerji gelmediğinden dolayı kontağı açıktır ve plakalar birbirine temas etmediğinden dolayı herhangi bir kısa devre görmüyoruz. NC değdirdik. Rölemize enerji gelmediğinden dolayı, enerji gelmedi dediğim A1 ve A2 uçları 220 volt gelmediğinden dolayı burası kapalı kontağımız ve bu şekilde buzzer'ımız ötmektedir. NO kontağı buzzer ötmüyor. NC kontağı buzzer ötüyor. Enerji veriyorum. Bakın enerji verdim, ışığı yandı. NC kontağı yani kapalı kontağı açtı. Açtığından dolayı elektrik gerilimini iletmedi. Bu şekilde buzzer ötmedi. NO kontağı röle çektiğinden dolayı açık kontağını kapattı ve bu şekilde elektrik gerilimini iletti. Bu nedenle açık kontağı kapatarak bu şekilde iletimi sağlıyor. Enerjiyi kapattık. Kontaklarını eski haline aldı.
Kuru kontağı mantığı budur. Elektrik olmayan kontakları kuru kontak denir. Şimdi ise kontaktörümüze bakalım. Kontaktörün L1 ve T1 uçları bir fazla uçlarımız. Yani L1'e fazın birini veriyoruz. T1'den fazın bir tanesi çıkış alıyoruz. L2'ye ikinci fazı, L3'e ise üçüncü fazı vererek ikinci ve üçüncü fazımız çıkışını alıyoruz. Şimdi ise bunlar normalde NO kontak gibidir. Amaç kontaktör çekme zaman plakalar birbirinden ayrık ve burası ile açık devre oluyor. Kontaktör çektiği zaman metal metal temas ederek elektrik gerilimini iletiyor. Şöyle ölçüyoruz. Şu an bakın herhangi bir buzzer'ımız ötmüyor. Enerji veriyoruz. Kontaktörümüz çekti. İyi temas ettiğimiz zaman bu şekilde bakın hem değer gözüküyor hem de zaten buzzer'ımız ötmektedir. Kapatıyoruz. Bakın herhangi bir ne omajımız mevcut burada ne de bir ses çıkmaktadır. Kontaklara baktığımız zaman ise bakın bunlar ise düşük gerilim kontaklarıdır. NO şurası açık kontak, şurası ise kapalı kontaktır. Kontaktörümüz çekmiyor. NO görmüş olduğunuz gibi buzzer'ımız ötmüyor. NC'ye bakıyoruz. Kontaktör çekmediği zaman buradaki kapalı kontak sabit kalıyor ve bizim buradan çıkış vermektedir. Kontaktör çektiriyoruz. Kapalı kontağını açıyor. Bakın bu sefer buzzer'ımız kapalı kontakta ötmeyecek. Açık kontağı ise kapatacaktır. Bakın bu sefer elektrik gerilimini açık kontağı üzerinden geçiriyor. Bu şekilde sigortayı kapatıyorum. Sigortayı kapattım. Kontaktörümüz eski halini aldı. Açık kontağını normal kendi kontağına getirdi. Kapalı kontağı kendi kontağına getirerek elektrik gerilimini buradan iletti. Güç kontakları ve yardımcı kontaklar, yani açık kontak ve kapalı kontaklar kuru kontak olarak bu şekilde ifade edilir. Benden istenilen bir konuydu. Bunu da müsait olduğum için şu anda çekiyorum ve en yakın zamanda paylaşacağım. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Videolarımıza muhakkak like atmayı da unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.